Gençler merhabalar. Evet, çok kaliteli, çok güzel bir türev integral karışımı, harika bir soru. Sizler de arkadaşlar videoyu izledikten sonra beğenileri ve istediğiniz soru tiplerini de yorumlara yazmayı unutmayın diyorum. Şimdi arkadaşlar sorumuzu birlikte bir okuyalım, analiz edelim. Bu öncüllerin doğruluğuna bir bakalım. Türev fonksiyonunun grafiği verilmiş. Hangileri kesinlikle doğrudur deniyor arkadaşlar. Bir defa şunu unutmayalım. Örnek olarak bir fonksiyonun arkadaşlar grafiğine bakalım. Bu f, f fonksiyonu olsun. Şimdi diyorum ki şurada iki var. iki sivri uç mu? Evet. O zaman verilen fonksiyonun türevinde iki yoktur diyoruz. Ne demiştik? Sivri uçlarda verilen fonksiyonun türevi yoktur. Verilen fonksiyon f ise f'in türevinde iki yoktur arkadaşlar. Şimdi bu türev fonksiyonu. Verilen fonksiyon türev. Verilen fonksiyonun türevinde bakın iki yoktur. Yani ikinci türev ikide yok. Eksi iki sivri uç yok. dört sivri uç yok. Yani eksi iki de bu değerlerden biri olduğu için bir daha diyorum, verilen fonksiyonu alıyorsunuz. Verilen fonksiyonun türevinde eksi iki yoktur. Yani ikinci türevde eksi ikinin olmadığı gibi iki de yoktur, dört de yoktur. Çünkü arkadaşlar bunlar sivri uçlardır. Ama bir daha diyorum, türevde iki demiyorum. Verilen fonksiyonun türevinde, zaten türev fonksiyonu verilmiş, bunun türevini alıyorsunuz ve sivri uç yoktur diyorsunuz. Bu durumda ikinci öncül kesinlikle arkadaşlar doğru olacaktır. <clears throat> Şimdi acaba sıfırla f dörde nasıl ulaşabilirim? f dört ve sıfır arasındaki ilişki. Şimdi arkadaşlar integral almanın amacı neydi? Türevi verilen fonksiyonun ilk halini bulmaktı. Yani ben sıfırla dört arasında integral alırsam arkadaşlar türev fonksiyonunun altındaki alanı hesaplamış olurum. Bu da benim sizlere gösterdiğim şu yeşil bölgenin alanıdır. Ve bu alanın pozitif olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Burası nasıl çıkacaktır? Fx diye çıkacaktır. sıfıra dört değerlerini veriyoruz. İşte f dört eksi f sıfır bize bu alanı verecek. Alan pozitif olduğu için arkadaşlar, yani sıfırdan büyük olduğu için bu alan, şunu söyleyebiliriz. f dört de f sıfırdan tabii ki büyük yapacaktır arkadaşlar. Birinci öncülümüz de doğru oldu. Hocam f dört ve f eksi ikiye nasıl ulaşabiliriz? Tabii ki arkadaşlar eksi iki ile dört arasında integral alırsanız, bakın yazıyorum, eksi ikiden dörde kadar Türev fonksiyonunun altındaki alan biz arkadaşlar şu siyah artı yeşil alanı verecektir. Ve biz bu alanı da isterseniz bir bulalım. Eksi ikiden dörde kadar şurası altı arkadaşlar. Yüksekliğimiz de üç. altı ile üçü çarpıp ikiye bölersek bu integralin dokuz olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi peki türev fonksiyonu verilmiş bir integral nasıl çıkar? İlkel haliyle çıkar. Fx diye çıkar. Sınır değerlerimiz de eksi ikiye dörttür. Bu ne anlama gelir? f dört eksi f eksi ikinin dokuz olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü öncül de kesinlikle doğrudur. Ve cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. Bu tarz ÖSYM'ye çok yakın soru tarzlarından gelmesini istiyorsanız sizler de beğenin arkadaşlar. Abone olun, bildirimleri açın diyorum. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.